Outlook'ta sonradan kullanabileceğimiz şablon mailleri de oluşturabiliyoruz. Bu oluşturduğumuz mailleri de toplu maillerde veya normal gönderdiğiniz, cevapladığınız maillerde de kullanabiliyorsunuz. Şablon mail oluşturmak için ilk önce yeni e-posta diyoruz ya da biliyorsunuz klavyenizden Ctrl ve N tuşlarına basıyoruz buradan. Basalım. Yeni mail oluşturduk burada. Şimdi burada kime kısmına ya da konu kısmını yazmanız gerekmiyor şablon mail oluşturduğumuz için. Sadece buradaki kısma yazacağınız notu ya da mail ya da iletiye eklemeniz gerekiyor. Diyoruz ki örneğin bizimle iletişime geçtiğiniz için teşekkür ederiz. En kısa sürede görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar. Böyle bir şablon metin oluşturduk örneğin. Şimdi bunu kaydetmemiz gerekiyor. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Dosyaya geliyoruz buradan yukarıdan. Kaydet değil de farklı kaydet diyoruz. Ve karşımıza bu pencere çıkıyor. Buradan kayıt türünü görüyorsunuz. Şu an Outlook ileti biçimi Unicode diyor. Girdiğimizde burada Outlook şablonunu seçmemiz gerekiyor. Görüyorsunuz zaten uzantısı farklı. Bunu seçtikten sonra zaten bizim Windows direkt kullanıcılar, Microsoft ve şablon klasörünü burada bize açıyor zaten. Kendisi otomatikmen açıyor. Kaydet dediğimiz zaman artık bu hazırladığımız şablonumuzu kaydetmiş oluyoruz. Ve göndermemize gerek yok ya da kaydetmemize gerek yok yine başka yeniden. Çarpıya bastığımızda da zaten kaydetmiş olduğumuz için hayır diyoruz. Bu şekilde kendinize uygun şablonlar ekleyebiliyorsunuz Outlook'ta.